Baba, bu acı değil, iyi.
Hangisi?
Bu acı değil.
İyi mi?
Hı?
Çok mu güzel?
Hı?
O zaman hadi bakalım şimdi yerimize gidelim.
Sen sıkıcı mı?
Yok, ben zaten çok sevmiyorum o kadar.
Evet, ben çok seviyorum o kadar.
Sen niye çok seviyorsun? Bal ye, yumurta ye. Ama yedin, güzel kahvaltı yaptın. Doğru. Onun için hak ettin zaten. Hazır mısın? Hazır mısın?
Hmm.
Hadi bakalım.
Sen git git buradan git.
Ama dur bakalım. Ey balon çekil diyorum sana. Balon çekil. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Ya balon çekil ya. <laughs>
<laughs>
Ay, dur bir dakika dur.
Bak.
<laughs> Ne o? Sakız yeşil, tamam.
Ben yeşilleri çok seviyorum artık. Hepsini ben hepsini çok seviyorum.
Hazır mısın? Au!
Buradan da geldi.
Ya senin burada nelerin var böyle? Aa, ne kadar çok sürprizim var. Bak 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 neler neler almış, bak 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 neler neler almış.
Ha.
Bundan da çok var bundan.
Bak. Bak baba bak.
Çok mu güzel?
Bu ne baba?
Ha?
Burada var.
O da balon. Sakız.
Hayır bu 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 bulan. Bu bu şeker.
Şeker mi?
Evet.
<laughs> Peki. Ay, hadi bakalım yerimize gidelim gel. Ay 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 ay. Hazır mısın?
Annem benim bizime taktı.
Tamam gel. Ay, ya dur ya. <laughs> O balon da durdu. Ya çekil balon. <laughs> Ya balon çekil diyorum sana. <laughs> Yerimize gidelim. <laughs> Balona bak. Ay.
Al baba al patlayacak.
Patlayacak mı?
Evet.
Koruyalım mı?
Evet.
Ağlamasın balonda. Ne oldu? Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Ha, şekerin mi düşmüş? <laughs> Şekeri düşmüş benim bir tanemin. Hazır mıyız? Hadi. Ay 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 ay.
Bak.
Çok güzel, sen yeme.
Hazır mısın?
Dedi.
Bir, iki, başla. Oy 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 oy, yavaş fren. <laughs> Fren ya fren. Ay. Evet, freni de kullanmayı iyi bil, tamam mı? Şimdi şöyle yapalım. Şöyle. Yerimize gidelim.
Bıraktım sesi. Ay.
Tamam dur gel yerimize. Hazır mısın? Hadi şimdi. Bir, iki, gel bakalım. Tam burada fren yap. Gel gel gel. Bir, iki, fren. Fren yaparsan durur değil mi?
Evet.
Tamam. Hop.
Ben çok bir ben buraya git gideceğim.
Gel.
Oo. Ben kendim gideceğim. Ben kendim.
Hazır mısın? Hadi şimdi. Oo, tam burada fren.
Hayır.
Bas. Ay. <laughs>
Ya bana büyük dedi. Bu